Hepinize merhaba dostlar, ben Asla Vazgeçme. Uzun zamandır video atmıyordum. Tekrardan videolara başladık. Şimdi uykusuzken kas yapılır mı? Birinci, kas gelişimi ve uyku ilişkisi. Kaslar aslında uyurken büyür. Antrenman sırasında kas liflerinde küçük yırtıklar oluşur. Bu yırtıklar ancak kaliteli uyku sırasında onarılır. Uykusuz kaldığında vücudun toparlanamaz. Kas gelişimi yavaşlar. İkinci, performans düşüşü. Uykusuzken spor salonuna gittiğinde enerjin düşük olur. Ağırlık kaldırırken gücünün yarısını bile kullanamayabilirsin. Odaklanman azalır. Setler arasında daha çabuk yorulursun. Kardiyo yapmaya kalkarsan çok daha hızlı nefes nefese kalırsın. üç. Sakatlanma riski. Uyku eksikliği dikkatini azaltır. Harekete odaklanmadığın için formun bozulur. Yanlış açıyla kaldırılan ağırlıklar sakatlanma riskini kat kat arttırır. Yani uykusuzken spor yapayım derken aslında gelişmek yerine gerileyebilirsin. Dördüncü, hormon dengesi. Uyku testosteron ve büyüme hormonu gibi kas gelişimini sağlayan hormonların sağlanması tetikler. Uykusuz kaldığında bu hormonlar azalır. Aynı zamanda kortizol yani stres hormonu yükselir. Kortizol seviyesinin yüksek olması hem yağ yakımını zorlaştırır hem de kas kaybına neden olabilir. Beşinci, psikolojik etkiler. Uykusuzken antrenman yapmak motivasyonunu düşürür. Ağırlık normalden daha zor gelir. Bu da moralini bozar. Uzun vadede spor beni yoruyor diye düşünmeye başlarsın. Altıncı, ne yapmalı? Uykusuz kaldığın günlerde kendini zorlamak yerine hafif egzersizler yapabilirsin. Örneğin yürüyüş, esneme veya kısa bir mobilite çalışması. Böylece vücudunu çok yormadan hareket etmiş olursun. Ancak ağır antrenman mutlaka dinlenmiş bir güne ertele. Yedinci, kaliteli uyku ipuçları. Düzenli uyku saatleri oluştur. Yatmadan önce telefon ve bilgisayar ekranından uzak dur. Akşam ağır yemeklerden kaçın. Günde yedi sekiz saat uyumayı alışkanlık haline getir. Sonuç olarak uykusuzken spor salonuna gitmek aslında faydadan çok zarar getirir. Evet, disiplin önemlidir. Ama kas gelişimi için uyku en az antrenman kadar kritik bir faktördür. Unutma, kasını uykuda inşa edersin. Eğer gerçekten gelişmek istiyorsan önce iyi uyu, sonra ağırlık kaldır. Bu tarzda faydalı YouTube spor videoları gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri sol üstten tümünü açmayı unutmayın. Videoyu beğenen ve kanala abone olan herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve görüşlerinizi de yorumlar kısmından bırakabilirsiniz. Hemen yorumlara da bakacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.